Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün pardon 8000 kupaya gelmenin ikinci bölümü. <clears throat> Allah. Bu bölümde çok kasacağımı düşünmüyorum. Ya böyle bir video 10 dakika falan olur herhalde. Şimdi savaşçıyı seçelim. Kimi seçsek? Boy seçelim. Bu arada ben şu star yolunu biriktiriyorum. Şöyle kutu açılımı yapacağım zaten. Bir tane de zaten var şeyde, bu shorts videolarında bakabilirsiniz. Şimdi oynayalım. Bu dün hiç video yollayamadım. Özür dilerim. Çünkü hani işimiz vardı zaten. Abimi bu neydi? Üniversite sınavına falan götürdük. Falan falan. Aman yükü almayı unutmuşum. İnşallah sesim geliyordur. Böyle bağırmak da istemiyorum. Şunlar da arkadaş oldu şimdi. Şuraya şey bıraksak. Bu Draco'yu ben de alacağım da. Bu neydi? Kredi yolundan. İyi bir karakter mi? Kötü bir karakter mi? Tam anlayamadım. Sen de gel tuzağıma. Aa, gelmedi ya. Neyse. 2 kupa aldık ala ala. Bu videoda bir az önceki demişim. Geçenki video 14 dakika olmuştu. Normalde 16 dakikaydı. Yükleyemedim ona. Ondan sonra biraz hızlandırdım falan, 14 dakikaya düşürdüm. Yolladım videoyu. Bu videoda herhalde 12 dakika ya da 10 dakika falan olur diye düşünüyorum. Şuradaki yükleri alalım. Bende Lily var ama hiç sevmediğim bir karakter.
Siz seviyor musunuz Lily'yi bilmiyorum ama ben çok sevmiyorum. Ha bu arada demiştim ben. Ah ya neyse. Ben demiştim 100 aboneye falan gelince video çekerim diye. Dedim ama hani hiç çekmeyeceğim diye bir şey demedim. Hani çekeceğim ama 100 aboneye gelince daha sık çekeceğim. O yüzden şimdi böyle azar azar videolar geliyor. Zaten genellikle shorts videoları yollayacağım. Ya bu videoyu da aslında uzun çekesim de yok. Böyle hemen editleyip paketleyip yollayasım var. Bilmiyorum, ben şey yapsam daha iyi olur bence. Böyle bir 7950 kupaya geleyim. Diğer 50 kupayı sizle birlikte kasayım. Öyle video yollayayım. O zaman son iki maç atalım şöyle. Videoyu sonlandıralım. <coughs> Videoyu zaten izleyen yoktur. Boşuna konuştuğumu düşünüyorum. Bilmiyorum, izlemiyorlar hani. Sadece shorts videoları tutarsa tutuyor, yoksa yok yani. O yüzden boşuna emek harcamanın bir manası yok diye düşünüyorum. O yüzden böyle bir 100 aboneye gelelim. Zaten izleyenlerin olduğunu izleyenlerin olacağını düşünürüm. Dynamite'la. Ya. Her neyse. Zaten video uzun olmayacak. Video uzun olacak dedim başta. Şimdi de vazgeçtim. Hadi ya, şu şeyi alalım, öyle bitsin bari video. Bazı alalım. Galiba önceki videoda da dedim. Buzz efsanevi bir karakter olmalı. Çünkü hani abartı güçlü bir karakter. Abartı. İnşallah video boyu sesim gelmiştir. Gelmediyse video çöp. Ha? Şu neydi? Star hediyesini açayım. Ama videoda sesim çıkmadıysa o star hediyesi de videoda çöp olacak. Ben niye şey almayı unutuyorum hep? Bu işte şeyi kullandıktan sonra hemen şey veriyor ya. Neydi? Ya sarı dolan şeyin adını unuttum şimdi de. İşte anladınız siz onu.
Şöyle şu ikisini öldürdük. Çok iyi. Gel. Gel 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 gel. Şu şey de olsa aslında. Doldu. Gel bakalım. <gasps> O bu arkadaş hemen doğdu. Gel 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 gel. Sari sesini de öldürdük, kalkanı gitti an. Ve son bir maç. Evet, son bir maç. Şunu açalım. Video bitsin. Ben bu videoyu herhalde hızlandırırım burayı. Çünkü çok da uzun olsun istemiyorum. Hızlandıralım. Maç bitsin. Geliyorum. Arkadaşlar kazanamadık. Yapacak bir şey yok. Hemen bir tur daha atalım. Ya aksiliğimize geldi. Burayı da hızlandırırım herhalde. Şu maç bitsin. Geri dönüyorum. Arkadaşlar iyice kötüye gitmeye başladı. Ben bir tek hesaplaşmayı kazanayım, geliyorum. Böyle deyip deyip hep kaybediyorum. Burayı da hızlandırırım herhalde. Şu tek hesaplaşmayı kazanayım, geliyorum. Evet, kazandık ya sonunda. Allah Allah, sinirim bozuldu, bir kazanamıyorduk. Ve şu star hediyesini açalım. Videoyu sonlandıralım. Hadi bismillah. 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 Bir işe yaramadı. Ve bu çıktı. Görüşürüz.